Bugün üçüncü günümüz. Kepçeyi çağırdık. Tarlanın ortasında bir iki biraz taşlar vardı. Onları topladık. İleride gözüküyor. Kepçe tam yukarı köşeden damlama su için ana boru döşenecek. Onun yerini açacak. Bir de bir tuvalet yeri yaptık. Onun tuvalet kuyusu kazılıyor şu anda. Kepçe de o işleri yapıyor. Evet. Gösterelim. Kepçe de kepçe olmuş bakalım. Yani sudan incelemeye devam ediyor. Okey. <clears throat> Evet, tuvalet kuyusunda şöyle gösterelim. Evet. Tuvalet kuyumuz da bu şekilde. Tamam. Şimdi kepçe damlamanın karşıya kapıya kadar damlama ana borusunu kanalını açacak. Biz bahçedeki bütün cevizleri elle kazıp dikmiştik. Deneme amaçlı iki tane cevizin dibini kepçeyle kazıp öyle dikeceğiz. Yani kökleri daha kolay büyüyecek mi? Daha hızlı şey yapacak mı? Onun denemesine şey yapacağız. Yani elle dikilenle kepçeyle dikilenin farkını görmek için sadece iki tanesini deneme amaçlı kepçe ağzıyla dikiyoruz. Bakalım ileride bakacağız bunun sonuçları nasıl olacak yani. Evet, tarlanın ortasındaki taşları topladık. Kepçeyle buraya attık. Bu taşlar ileride bize yine lazım olacak. Kepçe su kanalını açmaya devam ediyor. Kepçe damlama ana boru kanalını kazmaya devam ediyor.
Evet. Damlama için döşenecek ana borunun yerleri de kazıldı. Şu an itibariyle de bağ evindeki dikim işimiz, damlama borunun ana borunun döşeneceği yerler, tuvalet kuyusu hepsi tamamlandı. Sırıklar takıldı. Bundan sonrası Allah nasip ederse yazın geldiğimizde fidanların çiçek açmasını bekleyeceğiz inşallah. Allah nasip eder. Emeğimiz zayi olmaz yani. Hava iyi. Bugün düne göre biraz rüzgar var. Ama en azından yağış olmadan işlerimizi bitirdik Allah'a şükür. Sırada işte bir oda yapılacak buraya. Malzemelerimizi koymaya. Tuvalet kuyusu yapılacak. Bir de havuzun kalıpları sıkılacak. Şimdilik işlerimiz tamam.